ölmeden evvel ölmek bir dilektir. Kalben Allah'a ulaşmayı dilemektir. Ölmeden evvel müjdedir. Bir cennet müjdesidir. Mutluluktur. Ölmeden evvel ölmek Allah'a dost olmaktır. Sadece bir dilek. Muhterem misafirler, sevgili kardeşlerim mutlu olmak istiyor musunuz? Ama mutlu olmak istiyorsanız mutluluk bir dilektir ve kalpten Allah'a ulaşmayı dilemektir. Bu dileğin sahibi olduğunuz an geri kalanı siz yapmayacaksınız. Allah sizin için gerçekleştirecek. İşte ölmeden evvel ölmek bu dileğin sahibi olmak ve hayattayken ruhu Allah'a teslim etmek. Hepinizi Allah'a davet ediyoruz. Muhterem misafirler, sevgili kardeşlerim. Allah'a ulaşmayı diliyor musunuz? Dilden mi kalpten mi? Bizi izleyen sizler. Hanginiz kalbinizden Allah, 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 Allah zikirle bizi dinliyorsanız sizler kalpten dilediniz. Hayatınıza bir dönüm noktası, bu fırsatı kaçırmayın. Ne kaybedersiniz kalpten ulaşmayı dilemek, Allah'a dost olmak, bu dünyayı huzur ve mutluluk içinde geçirmek ne kaybedersiniz?